Bu videomuzda nakit ödemenin nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Yine ekle sekmesinden cari işlemleri tıklıyoruz. Ödeme yaptığımız tarih veyahut da ekstrada görmek istediğimiz tarihi yazıyoruz. İşlem türü tediye işlemi, ödeme şekli nakit, kime ödeme yaptık? Bizden alacak olan kişi, örneğin Ali Şimşek isminde bir müşterimizin veyahut da alışveriş yaptığımız kişinin bizden 1000 TL alacağı var. Bunu kasamızdan ödüyoruz. Ali Şimşek nakit ödeme yapıldı. Notumuza yazdık. 500 TL'sini ödedik. Daha sonra bir 500'ü bir ay sonra ödeme yapacağız. Kasamızda 532 TL gözüküyor. İşlem kaydet dediğimizde kasamızda 32 TL kaldı. Ali Şimşek ismindeki müşterimiz veya alacaklımız olan kişinin de bizden 500 TL alacağı kaldı. Nakit tediye işlemi, ödeme işlemi bu şekilde yapılıyor. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.